Arkadaşlar merhaba. Bugün Otobeyinci Celal Usta'nın yanındayız. Trabzon Bağkur Sanayi Sitesi'nde ve sizlerle kilometre saatleri hakkında konuşacağız. Kilometre saatleri neden arıza yapıyor? Hadi isterseniz başlayalım. Celal Usta merhaba.
Merhaba Adem kardeşim, hoş geldin. Bugün bizi ziyaret ettiğin için aynı zamanda teşekkür ediyorum sana.
Hoş bulduk. Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine saatlerle uğraşıyorsun.
Evet, evet,
Beyinlerle e, elinden ölçü aleti hiç eksik kalmıyor.
evet, doğrudur.
Celal Usta, ben şunu sormak istiyorum.
Buyur.
Bu kilometre saatleri neden arızalanıyor?
Bunların başlıca ana sebepleri şudur diye kesinlikle deme şansımız yok. Ama bunlar biliyorsunuz bir on iki volt üzerinde arabada çalışıyor. Bu arabada fazla şarjdan, bu arabada nemden. Özellikle bizim Karadeniz'de bunun çok olma sebebi aşırı nem ve klima.
Aşırı nem değil mi?
Bunun bozma sebeplerinden biri.
Klimada neden oluyor mu?
Tabii ki ondan çıkan nem nihayetinde bir elektroniğe sarılacak.
Ha, klima. Hı hı. Hı. Evet.
Bu da buna bir etkendir. Çok büyük bir etkendir hem de.
Hı hı.
Anladın mı? Ve e, bu saatler tamamen yenileriyle hakka ilgili konuşmak istiyorum. Tamamen bir kent sistemi üzerinden çalışıyor.
Evet.
Yani bir artı eksi gelir.
Hı hı.
Diğer haberleşme can high can low. Alçak ve yüksek haberleşme. E bunda ufak bir korozyon, ufak bir nem pat saati susturur.
Yeni saatlerde bir de şey var.
Hiçbir şey çalışmaz.
CAN bus hattı olduğu için ben bunu daha önce dergilerde okumuştum.
Evet.
Hatta iki binli yılların başında B M W'lerde kullanılmaya başlamıştı. Örnek veriyorum, A B S hattını, airbag hattını, e, fren balatasını vesaire hepsini bir kablo üzerinden, e, sinyal olarak gönderiyorlar.
Evet.
Daha önce hepsi tek bir hat üzerinden gidiyordu. CAN bus hattı da zaten başlı başına bir sorun değil mi? Yani orada kablo, e, kolaylığı olsun diye böyle bir sistem yapıldı ama arıza olduğu zaman arızada bayağı bir sıkıntı.
Çok eski, çok eski sistemlerde M O S, M O S sistemi dediğimiz, yani şu anki fiber sistem var ya, fiber.
Hı hı. Evet.
Onu o zamanlar o fiber o yaklaşık bundan e, iki bin yıllarında o sistemi kullanıyordular. Şu an o sistemi M O S sistemi olarak, yani internet hattında kullanıyorlar o sistemi.
Aha.
Ee, şu anki bizim bahsettiğimiz sistem iki kablo üstünden. Can high, can low. Haberleşme bu.
Evet.
Geri kalan bir on iki volt besleme, bir tane kontak açtı ceyranı ve şase.
Hı hı.
Bu şekilde çalışıyor.
Peki ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Bizim transporterların saatlerinde özellikle kronik arızalar var.
Evet.
Bunlardan birisi mazot göstergesi çalışmıyor. İbreler özellikle eski modellerde, eski tip saatlerde, e, vatandaş kontağı açtığı zaman tırrrr diye böyle bir ses geliyor.
Evet.
E, Bunlar da şöyle bir şey, hatta sen söylüyordun Celal Usta. Saatin kurcalanmamış olması gerekiyor. Kurcalanmamış ne oluyor yani bu saatlerde?
Ya işte şunu orada bahsettiğimiz şu. Şimdi Tamir yapacak olan usta veya arkadaşlarımız, elektronikle uğraşanlar neyin nerede olduğunu bilmediği için, yani orada ne ne bozulacağını bilmediği için e, gidiyor olmaz yerlerle ilgileniyor.
Hı hı.
O zaman da yapılacak şey yapılamaz hale geliyor veya yapılsa da masrafı fazla çıkmış oluyor.
Yani şöyle, şurada mesela şu gördüğümüz entegreye bir ısıl işlem uygulandığı zaman, yani bunu buradan sökerken bu tekrar yerine takılırken hasar görme ihtimali yüksek diyorsun değil mi?
Evet. Evet. Tabii ki bu entegrenin bir e, P D F şemasında kaç voltta ısıtacağıyla ilgili bir bilgisi vardır.
Hı hı.
Böyle ezbere al buna üç yüz e, derecede sıcaklığı daya, o entegre deformasyona uğrar.
Peki bu entegrelerde, çok özür diliyorum, şey var mı?
Ama
Mesela kaliteli kalitesiz diye montaj esnasında örnek veriyorum. E, X bir entegre, X bir marka entegre taktığın zaman sıkıntı oluyor mu? Ben şeyden hatırlıyorum. Bazı elektronikçi arkadaşlar şey diyordu bana. Bu amfi tamirlerinde e, patates baskı falan diyorlar mesela şeylerle alakalı.
e, tabii ki bu yani o o zamanlar o dediğin işler vardı ama şimdi bu- bunun bir, bir e, baskısını yapmak çok zor yani. E, bunu da zaten anlarsın yani. İyi bir elektronikçi onu anlar. Onlar da yani bu tarz şeyleri patates baskı vesaire gibi şeyler yapamazlar da atıyorum işte bir kapı entegresini veya işte bir kondansatör diyotu, bunlar kalitesiz olarak e, şey yapabilirsin, tespitini yapabilirsin.
Hı hı.
Üstündeki baskıdan dahi anlarsın. Tuttuğunda bunun ne kadar kaliteli veya kalitesiz olduğunu anlarsın.
Peki şey var mı Celal Usta?
Orijinal kullanmak her zaman daha iyidir.
Evet.
Çıkma olsun, başka hurda saat bul, çıkma tak daha iyidir.
Yani peki bu çıkma saatler, ben de zaten onunla ilgili bir şey soracaktım.
Buyurun.
E, Genellikle vatandaşlar, kullanıcılar saati bozulduğu zaman ya ben bunu tamir ettirmeyeyim, çıkmacıdan bir saat alayım diyor.
Evet.
Başımıza da geldi. Hatta benim sana yönlendirmiş olduğum saatlerde olabiliyor.
E, o da bozuk olma, o da bozuk olma ihtimali var.
Bozuk olma ihtimali var. Bir de çıkmacı şunu söyleyebiliyor.
Evet.
Ya işte ben e, çalışan arabadan bunu söktüm. Bu söze itimat edilebilir mi?
Ya işte söktün. E, o gördü mü? Alacak olan kişi gördü mü? Görmedi. E, aldı adam, aç telefon ki çalışmıyor bu. O zaman da ve ben sök çalışıyordu söktüm.
Öyle bir ihtimal de var.
Yani sıkıntılı. Yani kendi üniteleri eğer olacak durumdaysa da, eğer de usta da bunu yaptığında garanti veriyorsa benim için en iyisi kendi orijinalinin e, masrafı belki ondan biraz daha az bir şey yukarı olur ama en azından e, tamir olduğunda daha atıyorum bir yirmi senelik arabaysa bir yirmi sene daha gider.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki tran evet.
Nihayetinde ikinci el aldığı saatin e, tamir görmediği için bozulma şansı daha yüksek tabii ki.
Evet. Peki transporterların saatlerinde şöyle bir şey duydum ben. Kutup başını söktüğün zaman içeride kondansatör patlıyor vesaire. Saat yeniden bozuluyormuş eski tiplerde.
Patlama değil de patlama değil de artık yani bir parçanın bir çalışacağı bir zaman vardır. Deformasyona uğruyor. Yani oradaki parçaların hepsi yeniden e, aynı orijinal e, mikrofaratında e, neyse dirençleri o şekilde takılması lazım.
Hı hı.
Öbür türlü zaten e, bunların bozulma sebebi aşırı zaman.
Evet.
Yani otuz sene bir elektronik malzeme çalışmaz. kırk sene çalışmaz yani. Muhakkak ki bir yirmi sene üzerine bir tadilatta gerek vardır yani.
Tadilata gerek vardır diyorsun.
Evet.
Usta son olarak bu tabii sadece kilometre saati tamiri yapmıyorsun. Beyin tamiri de yapıyorsun.
Evet.
İnşallah başka bir zaman bu beyinlerle alakalı da bir video paylaşımı yaparız.
Beyin, yazılım, chip tuning hepsi var bizde.
Yazılım da yapıyorsun, chip tuning de yapıyorsun. Onlar üzerine de inşallah hatta e, bir gün bir şey yaparız. Bir chip tuning yazılım yaparken o araçla ilgili bir videoda paylaşımı yaparız. Son olarak şunu sormak istiyorum.
Tabii ki.
Özellikle eski tip saatlerde transporter, bunlarla ilgili çok soru geliyor bana. Bu saatlerin tamiri oluyor mu, olmuyor mu?
Olur. Hepsinin saati olur.
bin dokuz yüz doksan altı, doksan sekiz, doksan dokuz arası garantili bunlar yapılıyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Tabii ki garantili.
Peki şartın şey miydi? Yani saatin kurcalanmamış olması gerekiyor.
Yani şartım deformasyon olmasın, bir e, amatör birinin eline geçip e, perişan olmasın.
Hı hı.
Biz geri kalan her şeyi var bizde, yaparız.
Ortalama ne kadar oluyor maliyeti tutuyor? Ortalama olarak tabii kesin demeyelim, hani şu kadar olur demeyelim de.
Maliyeti maliyeti alt limit dört yüz dört yüz ile bin lira arasında değişir.
Hı hı. bin lira arasında değişiyor.
Evet, değişir.
Evet, garantili olarak yapılıyor.
Evet, garantili. Bizim yaptığımız her şeyin içine garanti tarihiyle beraber yapılan iş ne yapıldığı içine yazılır ve müşteriye öyle teslim edilir.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Dışarıdan bu arada senin vesilenden tebrik ediyorum. Bayağı senin takipçin olduğu için dışarıdan işte e, Türkiye'nin her tarafından bize bununla ilgili şeyler geliyor ve yapıp gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
E, bunlar da gayet memnun kaldıklarını bize söylüyorlar. İşte bazen Facebook'ta bizim e, şeyimize yazıyorlar. Onlara da e, teşekkür ediyorum bu arada.
İnşallah takipçilerimiz de bu vesileyle YouTube üzerinden, e, bu videoyu izleyip tekrardan si-, sizinle tekrar bir iletişime geçer diye düşünüyorum.
E, inşallah. Evet.
Burası Bağkur Sanayi Sitesi. Hemen şurada zaten görüyoruz. Değirmendere'den Erzurum yoluna girdiğiniz zaman Bağkur Sanayi Sitesi'nin girişinde kalıyor. Celal Usta çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni bir video ile görüşeceğiz inşallah.
İnşallah tüm takipçilere selamlar.
İnşallah. Görüşmek üzere.